Gladio belgeseli vardı zannedersem, en son onunla uğraşıyor.
Evet. En çok sorulan soru şey, o Gladio belgeseli. Bilmeyen arkadaşlar için de bunu da anlatalım. Gladio belgeseli Türkiye'de 1916 yılından 2016 yılına kadar yaşanan olayları Amerikan Gizli Servisi'nin arşivlerinden derlediğimiz 2500 bilginin arasından seçtiğimiz belgelerle, şu ana kadar bilinmeyen şeylerle anlatımı olacak. Ve Türkiye'de biliyorsun ben olaylı olarak aslında baktığın zaman bir diziden dolayı başladı bende bu. Kurtlar Vadisi'nden dolayı başlamıştı. Bir derin devlet araştırma şeyi vardı. İşte 90'lar 80'ler. Türkiye'de de yıllardır vardır ya bu söylenir. İşte deep state, deep state, derin devlet, derin devlet. Ne bu derin devlet abi? Nedir bunun DNA'sı? Bununla ilgili bir belgesel hazırlıyoruz. Teknik olarak 220 dakika ve 4K, 4K sürekli söylüyorum bunu çünkü ilk defa 4K bir içerik yayınlayacağım. 4K görüntü kalitesiyle 220 dakikalık bir belgesel yükleyeceğiz.
Ben bir tane 4K şey yaptım, video hazırladım.
Bu.
Gerçekten 4K biraz şey ya. Yani hazırlaması, render'ı, cartı curtu uğraştırıyor ama bitince de gerçekten kristal berraklığında güzel bir şey ortaya çıkıyor.
Yani o zaten o mevzuyu onu yakalamak, o kaliteyi ilk defa profesyonel bir içerik yapacağım böyle şey konusunda.
FPS 30 mu olacak, 60 mı?
Vallahi onu, bu cutting işini yapan arkadaşlara sormak lazım.
60'ta sıkıntı yaşayabilirsin çünkü hani stok görüntü falan kullanacaksan genelde 25, 23.97 falan kullanıyorlar onlar.
Stok görüntülerimiz var. Şöyle üç şeyden oluşuyor zaten aslına bakarsan. Stok görüntüler geçiş olarak. Belgeler. Çünkü belgeler scanlendi, düzenlendi. Belgeler ne olacak? Bir de röportajlar var birkaç tane.
Hı hı.
Onlar zaten o kalitede değil yani orada belli FPS düşüklükleri falan belli. Bu üçünden oluşacak.
60'a dediğim gibi işte convert edersen o biraz daha böyle şey efektli, grenli oluyor böyle. O yüzden YouTube standartları iyidir ya. 29 veya 25.4 yapabilirsin YouTube standartlarına göre. Şey 24.9.
Ya sıkıntı çıkacağını tahmin etmiyorum. Çünkü yapan arkadaş YouTube işini biliyor biraz. Benim cutting işini yapan. Ben kendim yapmadım montajı. Yani kurgusunu ben yaptım ama salt montajı ben yapmadım.
Hı hı.
Çünkü biraz abi rendering falan çok çok zor ya. Geçişler falan yani 5 saniye geçiş için saatlerce rendering yapıyorlar.
Rox E Zabıta #ErlikFedaisi geldi. Super Voice'la. <laughs>
Hiçbir milliyetçi Türk, hatta benden kendini dahi Türk saymasın.